Olay gece saat 01'den sonra Meram ilçesi Hasanköy Mahallesi Çapraz Sokak üzerinde meydana geldi. İddialara göre yüzleri maskeli kişiler sokak üzerinde park halinde bulunan Yaşar Soydan'a ait 42 ADU 482 ile 06 CDM 259 plakalı otomobillere yanıcı madde dökerek ateşe verdi.
Yanan arabaları gösteriyor.
Araçların alev topuna dönmesinin ardından şahıslar sokaktan kaçarak uzaklaştı. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen itfaiye ekiplerince araçlardaki yangın yaklaşık 30 dakikalık çalışmanın ardından söndürüldü.
Komşumun bağırmasıyla evden fırlıyoruz, bakıyoruz 6 dakika içinde arabalar yanıp bitiyor.
Polis ekipleri olay yerindeki incelemelerinin ardından olayın şüphelilerini yakalamak için çalışma başlattı.
Korku hissettim. Çoluğum çocuğum ağlıyor. Yani her şey felaket gibi bir şey oldu yani.
Araçları yanan Yaşar Soydan suçluların bulunmasını istedi.
Suçlular el kolu salık geziyorlar. Bana zarar verdikleri gibi başkalarına da zarar verebilirler yani. Bir an evvel bunların yakalanıp cezalarını çekmesi istiyorum.